Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. El aslul aşiru, onuncu asıl, ehl-i sünnetin onuncu aslı. Mevkifu ehli sünneti vel cemaati min ehlil bid'ai vel ehvai. Mevkif tutum, tavır. Kimin? Ehli sünnet vel cemaatin tavrı. Kimlere karşı? Min ehlil bid'ai vel ehvai. Bidat ve heva ehline karşı tutum nedir? Ve min usulü akideti selefi salih ehli sünneti vel cemaati. Selef salihinin, ehli sünnet vel cemaatin akidesinin asıllarından biri de ennehum yubgizûne ehlel bid'ai vel ehvai. Onlar buğz ederler ehlel bid'ai vel ehvai. Bidat ve heva ehline buğz ederler. Ellezine ki bidat ehli ki ahdethu fid-dini dinde ihdas edip sonradan ortaya çıkardılar. Ma o şeyi ki leyse minhu hakikatte dinden olmayanı ihdas ettiler. Ve yezcurunehum onları zecr ederler. Ciddi anlamda engellemeye çalışırlar. Ve yetekarrabune ilallahi teala bimaktihim. Yetekarrabune Allah'a yaklaşırlar. Bir ibadet gibidir aslında. Bimaktihim onlara buğz etmek, onların din adına ihdas ettiği şeylere karşı durmak ehl-i sünnet nazarında bir ibadettir. Ve hecrihim bidat ehlinden ve bidatlerinden uzak kalmak da böyle. Ve zemmihim insanlar ardılarına düşüp de hatalı yollara varmasınlar diye ve zemmihim onları zemmetmek de Allah'a bir yakınlaşma vesilesidir. Ve izlalihim batıl akidelerinin, görüşlerinin ve bidatlerinin zelil kılınması da böyledir. Ve biterki selami aleyhim onlara selam verilmemesi de böyledir. Ev ta'zimihim ve tevkirihim veya onlara tazim, tazimi terk etmek ve tevkiri, itibarı, itibarlı oluşlarını vurgulamamak da yine Allah'a yakınlaşma vesilesidir. Çünkü bu noktada bidat ehli alternatif, İslam dini içerisinde alternatif bir takım itikatlar ihdas ettiği anlamına gelir ve dinde noksanlık ithamında bulunduğu anlamına gelir. Halbuki din tamamlanmıştır. Buna rağmen bir takım insanlar ortaya çıkıp da şu da aslında dindendir, bu da dindendir deyip Allah Resulü'nün ve ashabın üzerinde olmadığı bir yol ihdas ederlerse tabii ki bu kadar tavrı hak etmiş olurlar. Çünkü bu tehlikeli bir iş. فَهُمْ لَا يُحِبُّونَهُمْ Ehl-i sünnet bidat ehlini sevmez. وَلَا يَصْحَبُونَهُمْ Sahabe, sohbet, onlarla arkadaşlık etmez. وَلَا يُجَالِسُونَهُمْ Onlarla oturup kalkmazlar. وَلَا يُخَالِطُونَهُمْ Onlara karışmaz, bir arada bulunmazlar.
Ve la yekbelûne şehadetehum. Ne onların şehadetlerini ve şahitliklerini kabul ederler. Ve la ve rivayetehum. Ne de onların getirdiği rivayetler kabul ederler. Çünkü adamlar aslen zaten dine, dinin asıllarına itibar etmeyip alternatif uyduran bir kesim. Bunların daha ne türlü şahitlikler ve rivayetler kabul edilir ki? Ve la yesmaune kelamehum. Onların kelamı işitilmez, dinlenmez, sözüne bakılmaz. Ve la yunazirunehum. Onlarla münazara da edilmez. Ve la yücadilunehum fi'd-din. Dinde cedel de yapılmaz. Biriyle münazara, mücadele etmen için aslında insanların ortak bir altyapıya sahip olmaları gerekir. Münazara çünkü karşılıklı bir takım delillerle karşının iddiasını çürütme anlamına gelir. Fakat temeller ayrı olduğu zaman üzerine bina edilen mantık ve gerekçeler de ayrı olacağından bu münazaranın ve cedelin faydası olmayacaktır. Çünkü bir yere varılmayacaktır. وَيَصُونُونَ آذَانَهُمْ عَنْ سَمَاعِ أَبَاطِيلِهِمُ الضَّارَّةِ. وَيَصُونُونَ آذَانَهُمْ Onların davet ve çağrılarından korunurlar. Ezan aslında ilan ve çağrı demektir. An semai dinlemekten, ebatilihimul darrati zararlı batıllarını işitmek suretiyle onların davetlerine karşı kendilerini korur. Kur'an ve sünnete ittiba ettikçe korunmalarını, muhafazalarını artırırlar. Elleti o zararlı batılları ki izâ merrat bil âzâni vakarat fil kalbi, eğer onlar işitmeye uğrarsa, yani işitilecek olup kulağa girecek olursa vakarat fil kalbi, kalpte kendine yer bulabilir. O yüzden bidat ehlinin batılını dinlemek nedir? İyi bir şey değildir. Ve cerrat ileyhi vesavisu şeytani, ve ona çeker bu batıl iddialar ve zararlı bidatleri. Cerrat ileyhi vesavise şeytan, ona şeytanın vesveselerini çeker, musallat eder. Ve yaravne bi enne beyane halihim. Ehl-i sünnet ve cemaat onların hallerini beyan etmeyi de gerekli görmekte. Bidat ehli selamı, muhabbeti kes, tavır al şeklinde değil, bir de onların bidatlerini ifşa edip insanları sakındırma için hallerini açıklamayı. Bakın bunlar böyle insanlar. Bunlar aslında dine tatlı, güzel sözlerle ibadet, İslam'a hizmet adı altında zarar vermeye çalışan insanlar diyerek halleri beyan edilir. Ve keşfe şerrihim, şerleri de keşfedilmelidir, ortaya atılmalı. Ve avarihim, aynı şekilde zararlı yönleri, gizli planları doğrultusunda sakladıkları o sinsilikleri keşfedilmelidir.
Ve tahziral ummeti minhum. Bunlara karşı ümmeti tahzir edip uyarmayı da ehl-i sünnet gerekli ve uygun görür. Ve min bidaihimud dalleti, saptırıcı bidatlerine karşı da tahziri gerekli görür. Tahzir, sakındırma. Ve tenfiran nasi anhum. İnsanları onlardan nefret ettirir. Tabi nefret Arapçada tenfir, nefera yunefiru tenfir, uzaklaştırmaktır. Uzaklaştırırlar. Ve an amelihimul mubtedaati. Bid'at amellerinden de insanları sakındırıp uzaklaştırırlar. Böyle olması gerektiğini uygun görür ehl-i sünnet. Ve teşhira bihim. Onları teşhir, ifşa etmeyi uygun görür. Kim, neci, ne oldukları bilinsin ki zararları hemen akla gelsin diye. Ve bi muhalefetihimu'ş şer'iyyeti, şeriata muhalefetleri de teşhir edilmeli. Bakın bunlar şunlara şu, şu, şu ahkama karşı gelmekte, şu sünneti yok etmekte, dindeki bu hükmü ilga etmekte şeklinde şer'i muhalefetleri de insanlara açıklanmalı. Min ehemmil vacibat, işte yaravne keza ve keza min ehemmil vacibati. Bu sayılanların tamamını en önemli vacibat, gerekliliklerden görür ehli sünnet. Ve min cümletil emri bil ma'rufi ve nehy anil münker. Neyin cümlesinden görür? Yani kısmından görür. Ve min cümletil emri bil ma'ruf ve nehy anil münker türünden görür. Min cümleti dediği o. İyiliği emretme, kötülükten sakınma türünün bir örneğidir aslında bidatçilere karşı bütün bu davranışlar. Ve minen nasihati lillahi teala ve li rasulihi. Allah'ın dini ve Resulü için bir nasihat olarak görür. Ve lil muslimine. Müslümanlar adına bir nasihattir bu. Elleti o nasihat ki hiye hakikatu hâze dinil hanif. Bu hanif dinin hakikati olan bir nasihattir. Kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ma min nebiyyin, hiçbir nebi yoktur ki ba'athehullahu, Allah'ın gönderdiği, fi ümmetin kabli, benden öncekilere, önceki ümmetlere gönderdiği hiçbir nebi yoktur ki illa mutlaka o kâne lehu, onun olmuştur min ümmeti, ümmeti içerisinde havariyune, havarileri de olmuştur ve ashabun, sahabi arkadaşları da olmuştur. Yâhuzûne bi sünneti, o havari ve arkadaşları o nebinin sünnetini ne yaparlar? Yâhuzûne, alır, uygularlar. Ve yektedûne bi emrihi, o nebilerinin emrine uyarlar, iktida ederler. Thumma, daha sonra inneha, şüphesiz tehlufu min ba'dihim. Tehlufu halef olur, yeni bir nesil gelir min ba'dihim, onlardan sonra hulufun, halefler gelir yani. Selefler gittiğinde onların ardından yeni nesiller yani halefler gelir. Yekulune, onlar söylerler ma la yef'alun, Maalesef yapmadığını yapmış gibi konuşurlar. Ve yef'alûne mâ lâ yu'merûn. Emredilmediği işlere de bulaşıp maharetle o işlere bulaşmayı da bir marifet sayar. Yef'alûne yaparlar. Femen cahedehum, kim onlarla mücadele ederse biyedihi, eliyle mücadele ederse fehum mu'minun, fehuve mu'minun, o mümindir. Yef'alûne mâ lâ yu'merûn değil mi? Emredilmediği, yani dinin aslında kendilerine tavsiye etmediği şeyleri yaparlar. Bu yönüyle konumuza örnek. Kim onlarla eliyle mücadele ederse, cihad ederse o mümindir. Ve men cahedehum bilisani, kim diliyle onlarla mücadele ederse fehuve mu'minun, o mümindir. Ve men cahedehum bi kalbihi, kalbiyle mücadele eden de fehuve mu'minun, mümindir. Ve leyse verâ'e zâlike, bütün bu tavırların dışında minel imani, imandan hiçbir şey yok. Habbetu hardalin, hardal tanesi kadar bir iman yok demektir. Bu kadar bir, bu kadar şeye karşı bu mücadele yöntemlerinden biri yoksa zerre kadar imanı da yoktur diyor aleyhisselam. Yani mutlak anlamda tavır alması gereken bir taifedir bidat ehli. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem seyekûnu fi âhiri ümmeti, ümmetimin sonlarına doğru unasun, bir takım insanlar olacaktır. Yuhaddisûnekum, size bahsederler. Mâ lem tesma'u, İşitmediği şeyleri gelir size tahdis eder, size bunlardan bahsederler. Bunları lem tesma'u, ne siz işittiniz entum ve la âbâukum, ne de babalarınızın işitmediği şeylerdir. Ve iyyakum ve iyyahum. Onlara dikkat edin. Yani dinde olmayan şeyleri Müslümanların atasından olmadığı, ümmetin atasının bile telaffuz etmediği, bahsetmediği şeyleri ne yaparlar? Bunlar varmış gibi ihdas ederler. Ve ehl-i sünneti vel cemaati yekulune, ehl-i sünnet vel cemaat şöyle der, bi ennel bid'ate bidat, hiye bidat şudur der. Kullu i'tikadin, her bir itikattır. Yani bidat dediğin şey sadece amelde olmaz, itikatte de olur. Zaten hak itikad olan tevhid itikadı değil mi? İslam itikadının dışındaki bütün şirki, küfri itikatlar zaten bidattir bunlar asılları itibariyle. Çünkü Allah Teala kullarını Hanif dini üzere yaratmıştır. İslam fıtratıyla yaratmıştır. Ve insanlar dünyaya mümin olarak gelmişler. İlk beşer Allah'a iman eden bir mümin olarak gelmiş ve onun soyu iman ile hayat yolculuğuna, dünya hayatı yolculuğuna başlamış. Haliyle fıtratta, misakta, insanlığın yeryüzüne indirilmesiyle tevhidi ispat eden bir nesil olan insanlık, kendisinde sonradan arız olan küfür ve şirkler ne yapmış olur? Böylece bidat olmuş olur bu açıdan. Kullu i'tikadin ev ibadetin, ibadette de olur bidatler. Lem yeşra'hallahu Teala, eğer ki Allah bunları meşru kılmamışsa ve Rasuluhu, Resulü de sünnetiyle meşru kılmamışsa fi dini, din hususunda, ama teknoloji, güncel mevzular, şunlar bunlar değil. Bidat ehline karşı geldiğinde hemen ampulden örnek verilir değil mi? Lamba da kullanma, elektriği de kullanma.
Bu işlerde değil. Din hususunda Allah ve Resulünün meşru kılmadığı işler bidattır diyor. Ey yani kullu emrin, ne olursa olsun bütün bu işler lem ye'ti gelmediyse ale fi'alihi yapılmasına dair delilun şer'iyyun minel kitabi ve sünneti. Kitap ve sünnette şer'i bir delil yoksa bu amel yapılabilir diye din hususunda iden hiye o halde bu mastuhdise ba'den nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki bu aleyhissalatu vesselam'dan sonra ortaya çıkmış. Ve ashabi ashabından sonra minel ehvai vel a'mel Resulullah ve ashabından sonra ortaya çıkan bir takım hevaya dayalı vel a'mel yani itikadi ve ameli bir takım problemler, zuhuratlardır. Ve mebtudi'a ve mebtudi'a fid-dini minel ibadati İbadet cihetiyle dinde sonradan bidat olarak ortaya atılmış amellerdir. Yani Allah ve Resulü, Allah Resulü ve ashabının din hususunda üzerinde bulunmadığı şeylerin tamamı bidattir. وَالْاِبْتِدَاءُ لَا يَكُونُ فِي الْعَادَاتِ لِأَنَّ الْأَصْلَ فِيهَا الْاِبَاحَةُ. Şöyle de bir kaide var. وَالْاِبْتِدَاء bidat meselesini araştıracağın konu la yekunu fil adet, adetler olamaz. Yani gündelik yaşam, zamanın getirdiği dinle alakası olmayan dinin dışındaki hususlarda bidat aranmaz. Liyennel asle fihel ibahatu. Çünkü asıl olan adetlerin ibaha bildirmesi. Yani Allah Teala'nın hakkında hüküm buyurduğu şeyler temel anlamda ikidir. Bir ibadetler, diğerleri adetler olarak adlandırılır. İbadet değil mi? Allah'ın sevip razı olduğu zahiri, batini, kavli, ameli bütün amellerdir. Bunun dışında dini ahkam yönüyle bir bağlantısı olmayan dünya hayatının icrası açısından mahlukata kolaylık olsun diye Allah'ın yarattığı diğer işlere baktığında bunlar adet olarak değerlendirilir. Yani ibadet olmayan durumlar. Şimdi Allah ibadetleri, ibadet hususunda Allah'ın sünneti haram, haramlıktır. Nedir yani? Hakkında şer'i bir delil olmayan ve sonradan ibadet olduğu düşünülen her şey haramdır. Çünkü din kemale ermiştir. Ama diğer tarafta ibadetle alakası olmayan giyim kuşamlar olabilir, toplumların örf adet gelenekleri olabilir, teknolojik bir takım unsurlar olabilir. Bunlar da asıl olan nedir? Helal olmalarıdır. Çünkü Allah Teala buyurmakta huvellezî halaka huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'a. O Allah'tır ki size sizin için yeryüzünde her şeyi yaratan odur diyerek buna işaret etmekte.
Değil mi? Yeryüzünde yaşantımızın kolaylaşması adına yaratılan unsurların tamamı mübahlık ifadedir. Çünkü bunlar da asıl olan nedir? Allah'ın bunları bizim için helal kılması. Ama ibadette asıl olan tahrimdir. Yani ibadetler bellidir. Allah'a ne şekilde kulluk edileceği belli. Dolayısıyla bir şeylerin sonradan ortaya çıkıp da ibadet addedilmesine biz haram deriz. Bu olamaz deriz. Çünkü din kemale erdi. Bundan sonra kim din adına bir şey getirecekse haram denir buna. Dediğimiz gibi adetlere geldiğinde ise biri sana işte şu yiyeceği yemek haramdır dediği zaman onun delil getirmesi lazım. Kur'an ve sünnette aslı olmayan bir meselede herhangi bir bitki türü, değil mi? Herhangi bir maddenin kullanımının haram olduğunu söyleyeceksen beşeriyete zararı olmadığı halde, değil mi? Mesela zehir, işte Kur'an'da belki yer almaz, sünnette yer almaz ama insana zarar verdiği için genel külli kaidelerden haramdır. Fakat işte bir yiyecek maddesi düşünün, bir bitki düşünün. Adam e, beşeri bir zaafa, hastalığa da yol açmıyor. Diğer taraftan şer'i hakkında bir nas da yok kullanmasına dair. Biri gelip buna diyor ki işte bu haram. Niye haram olduğunu soruyorsun? Sana diyor ki helal olduğunun delilini söyle. Sen dersin ki zaten Allah bunları helal yarattı. Senin bir adet bahsinden olan bazı şeylere haram diyebilmen için senin delil getirmen lazım. Aynı şekilde bir şeyin ibadet olduğunu vurgulayabilmen için yine senin delil getirmen lazım. Çünkü sen asla muhalefet ediyorsun. Müellifin demek istediği bu. وَالْاِبْتِدَاعُ لَا يَكُونُ فِي الْعَادَاتِ. Adetlerde, din dışı işlerde bidat aranmaz. İşte Resulullah Aleyhisselam hiç lamba kullanmadı, ben de kullanmayacağım. Arabaya binmedi. Allah ona rahmet etsin. Allah salatı ve selamı üzerine olsun. Biz bidat işliyoruz. Bundan sonra araba, otobüs, tren, tramvay hiçbir şey yok diyemezsin. Yani bunları ter, bunların terki bidat olmadığı için bunlar terki sünnet olmaz yani. Ya da sünnete ittiba olmaz. Böyle bir anlayış yok. Biz kaç katlı evlerde oturuyoruz. Bidat. Sahabe Resulullah böyle yerlerde oturmadı denmez. Zühd ayrı bir boyuttur. Ama yüksek katlı binalarda ben oturmam çünkü sünnette böyle bir şey yok. Bunlar sonradan ortaya çıktı dersen olmaz arkadaş. Bidat dediğin şey dinde sonradan ortaya çıkan. Bu ayrıma gitmek lazım. لِأَنَّ الْأَصْلَ فِيهَا الْاِبَاحَةُ. Çünkü müellif de diyor ki bunlarda asıl olan ibahadır. Bunları bir kere karıştırmayın. وَمُلَخَصُهُ. Özetle diyoruz ki bunun özeti şu. Hiye ma uhdise fid-dini ba'del kemali. Bidat dediğin şey hiye o. Ma o şeydir ki uhdise fid-din, din namına sonradan ortaya atıldı. Ba'del kemal, halbuki din kemale uğramıştır artık. Kemale ermiştir. Zaten bidat söylemi ya da bir şeyin dine ilave edilmesi aslında Kur'an ve sünnetin eksikliğini ve noksanlığını ifade eder. Sanki Allah ve Resulü unuttu da bunu. Haşa. Böyle bir şey aslında insanlık namına çok faydalı, çok etkiliydi. Fakat bu dini teşri edenler Allah ve Resulü ne yaptı? Göz ardı etti, dikkat etmedi, ihmal ettiler, unuttular. Elhamdülillah biz ne yapıyoruz? Biz daha iyi bileniz, daha iyi göreniz diyerek ne yapmışlar? Bir takım şeyleri din diye masaya koymuşlar.
Dolayısıyla dine hakaret vardır aslında, her bidatın altında bu yatar. Min tarikatin muhtar, muhtaraatin. Muhtara'a sonradan uydurma. Min tarikatin muhtaraatin. Uydurma bir takım yöntemlerle din kemale erdikten sonra ortaya çıkarılan şeylerdir. Çıkınca ne yaparlar? Tuzahi'u. Benzer benzemeye çalışır, alternatif olmaya çalışırlar. Eşşeriatel garra. Pak İslam şeriatına alternatif olmaya çalışan, uyduruk yollarla türetilen dinde sonradan ortaya çıkan işlerdir. Ne niyetle olur bunlar? Bi kasti taabbudi ve tekarrubi ilallahi tebareke ve teala. Allah tebareke ve teala'ya ibadet ve yakınlaşma gayesiyle ortaya atılan işlerdir. Yani gaye böyle olmasa, din namına da ortaya çıkmayan bir mesele olsa, günlük hayatı kolaylaştıran bir alet, edevat olursa bunda bir beis yok. İzen o halde el bid'atu, bidat nedir? Tukabilu es sünnete, sünnete mukabil, sünnete karşıt olan bir terimdir, bir kavramdır. Gayra enne sünnete huden, ancak sünnet hidayettir. Ve necatun kurtuluştur. Ve felahun başarı kurtuluştur. Ve hiye sıratul mustakim. Sünnet aslında dosdoğru yoldur. Vel musiletu ila rıdvanillahi teala. Allah'ın rızasına giden yoldur. Ve cennetil huldi. Sonsuz cennetlerin getiren o paha biçilemez değerdir aslında sünnet. Halbuki vel bid'atu, bidat ise muharrametun, haramdır. Ve dalaletun, sapıklıktır. Likulli envaihe, bütün yönleriyle. Kimse sakın ha bidatı hasene seyyiye diye sahabeden gelen rivayetleri çarpıtarak ne yapmasın? Bidatın iyisi de var diyerek kandırmaya çalışmasın. Bütün yönleriyle dinde aslı olmaması açısından Ömer radıyallahu anh'a nispet edilir ya teravih namazı hakkında. Bu ne güzel bir bid'attir. Çünkü onun aslı sünnet ile sabittir. Resulullah aleyhissalatü vesselam ashabıyla ne yapmıştır? Teravih kılmıştır. Daha sonra insanların, sahabilerin buna yoğun teveccühünden dolayı aleyhisselam ümmetine yük olur korkusuyla ne yapmış? Kalan günlerin teravihini evinde kılarak daha önceden aslı olan bir şeyi daha sonra münferiden devam ettirmiş. Fakat aleyhisselamın vefatından sonra böyle bir fitne artık, yani imtihan, ümmete imtihan vesilesi ortadan kalkınca insanların tekrar teravih namazıyla bir cemaat şeklinde ibadetini gördüğü zaman Ömer radıyallahu anh bu ne güzel bir bid'attir demiş. Yani Peygamberin vefa hayatında aslında vuku bulan, Peygamberin ümmetine ağır gelir korkusuyla sonradan vazgeçtiği, daha sonra sahabelerin böyle bir meseleden güvende olunca tekrar uygulamaya aldığı ibadet şekli tabiriyle kullandığı ne güzel bir bid'attir sözünü Orijinal bidatçiler ne yaparlar? Kendilerine delil sayarlar. Derler ki bidatın güzeli var, bidat-ı hasene çirkini var, bidat-ı seyyiye. Biz diyor işte Peygamberin Aleyhisselatü Vesselam'ın hürmetine yapıyoruz şu şu ibadetleri. Kandillerdir, kutlu doğum haftalardır vesaire, maalesef İslam'da olmayan işler. Bunlar bidat-ı hasene diyor. Diğerlerine bakın diyor bidat-ı seyyiye. Zaten bu anlamda bakarsan din namına ortaya atılan her şeyde bir güzellik adam arar. Kimse bidat-ı seyyiye olduğunu kabul etmez ki kendini. Değil mi? O der ki benimki de bidat-ı hasene. O zaman bidat-ı seyyiye ne oldu? Yani Müslüman papaz mı olmalı yani? Haç mı takmalı bidat-ı seyyiye olması için? Dolayısıyla müellifin demek istediği burada bi envaihe, bütün yönleriyle dalaletun bi kulli envaihe diyor. Bütün yönleriyle bidatler dalalettir. Ve musiletun ilen nar, adamı ateşe götürür. Ve mev'idetun minallahi teala ve min rahmeti, Allah'tan ve rahmetinden uzaklaştırır. Ve min cennetil huldi, sonsuzluk cennetlerinden de uzaklaştırır. Kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş halbuki. Aleykum bi sünneti, size düşen benim sünnetime sarılmaktır, bidatlere değil. Benden gördüğünüzü alın, benden görmediğinizi almayın. Ve sünnetil hulefâil mehdiyyin raşidin, hidayete erdirilmiş raşid halifelerimin sünnetine de sarılın. Değil mi? Bakın onlar da yapmış mı, kandil kutlamış mı sahabeler? Ya da ben kutladım mı, değil mi? Ben sahabemi teşvik ettim mi kutlu doğum haftaları düzenleyin. İyi ki doğduğumu ne yapmak için? Vurgulamak için meydanlarda haykırın vesaire şeklinde. Sahabeleri yapmış mıdır Hulefe-i Raşidin? Bunlara bakmak lazım. Üzerinize düşen benim ve e, Raşid halifelerimin sünnetine sarılmaktır. Temesseku biha, bunlara sıkıca sarılın. Ve adu aleyhe bin nevacidi, azı dişlerinizle de olsa ne yapın, onlara tutunun sünnetimize. Ve iyyakum, dikkat edin neye karşı? Ve muhdesatil umuri, işlerin sonradan ortaya çıkanına karşı. Fe inne kulle muhdesetin bid'atun, çünkü ihdas edilen, ortaya atılan din namına her şey bid'attir. Ve kulle bid'atin dalaletun, her bid'atte dalalettir. Burada Resulullah umum ifadeler kullanıyor. Kendi sünnetine yönlendirmesi, tamam mı? Bunlara azı dişlerinizle sarılın buyurması, daha sonra sonradan çıkan işlerden sakının kulle ibaresiyle umum lafızları kullanması bunun bir istisnasının olmadığını göstermekte. İki taraftan da sıkı sıkıya düğümlenmiş bir hakikat bu. Gidilmesi gereken adres vurgulanmış, gidilmemesi gereken adresler kesinlikle belirtilmiş, bütün yönleriyle bundan sonra bidatın kapısı kapanmıştır. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.